Abi şu masa üstünde araba iterkenki resim ne? Bunu Trix çekmişti herhalde, değil mi lan Trixus?
Aynen. Ben çekmiştim. <laughs>
Mutluymuşuz be.
Good days.
Aizen, Berkay, Sketch, ben. Bir ben aynen doğru diyorsun. Şu adamların bir... Oğlum o geri zekalılar win alıyor mu? Almıyorlar ki. 1, 2, 3, 4. Full lose hala ısrarla oynamaya devam ediyorlar. Israrla oynamaya devam ediyor eşşoğlu eşekler. Ya bir Gangplank penta şekli mi yapsak ya? Trix sana alsam sende Champions var mı?
Kanka çok yok ama var bir şeyler.
Ne al? Lee Sin mi alayım?
Kanka sen bana bekle bekle söylüyorum söylüyorum. Xin Zhao.
Ben de oynayabilirim ansızın Xin Zhao'yu söyleyeyim.
Ya kanka ya.
Vallahi bak ben fena Xin Zhao oynuyorum kanka.
Değil mi bu?
Ha?
Tamam.
Eskiden tapta Xin Zhao'ya Brutalizer diye bir item vardı. Hatırlıyor musun sen o item'ı?
Evet hatırlıyorum.
Brutalizer varken fena Xin Zhao oynuyordum. Sen kendine pickle ya, ben Xin Zhao'yu oynayacağım.
<laughs> Tamam.
Tako'ya karşı güzel bir şey al.
Öyle bir şey yok ama bakacağım dur.
WQE fullleyeceğiz. Şanşao! Xin aldı lose bas. Niye?
Yok.
Fena bir aklımda bir yıld var kanka. Ana Diana'yı bana ver.
Değil misin?
<laughs> Diana'yı bana ver kanka, Darius'la.
İkisini de yok etmiyor mu? Kanka gelsek de double kill veriyoruz biz. Ne oldu bize?
Sana bana bir şey olabilir. Da o manyak mısın? Double kill vermeyiz lan, imkansız. Niye dodge we lose diyorsun? Free win oğlum bu oyun.
Şaka yapıyorum. Takım arkadaşlarımıza. Biz, ne alıyorsun sen?
Son bir haftadır Eclipse alacaktım da vazgeçtim.
Bu Udin'i söylemedin.
İptal ettim o build'ı kanka. Diyorsan devam ettireyim o build'ı. Daha deminki Ahri mi karşına?
Aynen Kai'Sa oynuyor.
Oh be! Şöyle bir free win alalım. Oyun bizim Xin Zhao'ya 1.3 puan vermiş. <laughs> Trix'e bir bakalım. Trix gene klasik sekmez alt seviyelerde.
Her zaman.
Her zaman kanka top lane var, bir free kill haberin. Oğlum bu skin çok iyi ya.
Ben de seviyorum ya bunu. Kill de Uğur'um birazcık beklemen lazım.
Ha vurum.
Yani clear'dan sonra.
Xin Zhao'nun bu makarası ne? Biraz bana anlatsana.
Kanka W'yu tutturman lazım. W tutturursan E range'i açılıyor biliyorsun değil mi onu?
Ya ay, oğlum onu biliyorum. Pasifi masifin neye göre health melt geliyor kardeş?
İşte oğlum. Ama 3 hitte bir health alıyorsun kanka.
Tamam kardeş.
3 hitte bir. Başka bir şey zaten biliyorsun her şeyi. Niye anlattırıyor anlamadım.
Baba Ramiz'in bitti, Might'in Q yok şekli. Lol iyi ya. <laughs> Fight Club. This Kai'Sa so bad by the way. Level 1'de ben bu adama dalsam ne olur Trix?
Ölürsün.
<laughs> İşte ben de ayıldım, yanıldım, yanıldım.
Güzel bir trade Panky'den.
Adam diyor bu 700 oyun Xin Zhao var falan zannediyor olabilir ha.
Xin Zhao. <laughs> 1 milyon Xin Zhao. Kanka bu Moon'ların tam bir Xin Zhao God gibi. Level 3'te dive yiyecek gibi. Erken Johnny. Johnny. Oğlum sen harbi oynuyorsun bu oyunu.
Ya sen rahat olsana ya.
Ben trollüyorsun sandım.
Oğlum ben çok iyi Xin Zhao oynardım eskiden de. Bana eskiden mahallede Xin Zhao Uğur derlerdi. Derken. Gel dive, gel dive, gel dive. Al gel al kill'i, sana öyle söyleyeyim.
Geliyorum.
Yürü oğlum, çık arkadan.
Oğlum yapıyorum yani abi.
Kanka bir daha Diana oynadığını görmeyeyim senin, tamam mı?
Allah Allah. Oğlum ward attı adam, yürüyorum yani.
Abi kim vurdu yani, yürüyeceksin kanka direkt o tarz durumlarda.
Tamam yürüyorum zaten. Farklı bir şey yapmıyorum ki.
Oğlum makara takılıyorum Trix'e. Ben de biliyorum orada yapacak bir şey olmadığını ama şimdi ben bu ölüşe yani ne diyeyim yani, anladın mı Trix? Sonra bana diyorsun ki ward vardı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Red'ini koruyayım mı?
Gitmiştir büyük ihtimal. Benim oyun bir ayağı öpüldü.
Benim yüzümden mi oldu?
Kanka ben full clear yapıp gelmeyi planlıyordum. Üstüne clear'ımı da yapamadım.
Yap.
Döküldü.
Sen de hem ayranım dökülmesin hem istiyorsun ama onun farkındasın yani, değil mi?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Düzeleceğiz.
Yani renk var mı?
Var kanka, geliyorum.
Gel. Gel free kill.
Buradan geldi. Ha, gel buradan geldim hadi.
Bu kadar kankam, ben senin kötülüğünü ister miyim ya?
<laughs> Ben senin ne iyiliğini istedim bu hayatta.
Ben senin ne zaman kötülüğünü istedim, bana onu söyle. Ha şöyle beyzi koyalım. Çar kendine gel. Oğlum yalnız var ya. Nasıl fedim, nasıl fedim. Çar oturdu, çar oturdu. Çar oturdu. Top lane Xin Zhao nereden esti acaba? <laughs> Killing spree. Ya kill lazımsa adres belli. Konuşmama gerek yoktur inşallah.
Kanka bir şey soracağım peki. Theo Int account mu yoksa Panky Int account mu?
Efendim canım.
Karşıda da Theo Int account var. Yasuo.
Theo. Trix Duo account yapacağım ben bu çarın adını artık kanka. Ne diyorsun?
Olur.
Trix Int account. Yani Trix normal account olmuş oluyor. <laughs> Baby feel flu.
İşte.
X D X D X B X D X D X A X E X D X G X D. Tapa dive var mı?
Yok kanka, direkt alıyorum.
Tamam kanka. Bunu bir gidip kessek mi ya chatim? Darius lan Xin Zhao'da Darius ezen adamı da her yerde görmezsiniz ha. Bunu size ben bir söyleyeyim. Furkan.
Ignite yok, ultisi yok. Kanka ben yokum orada. Front'tayım.
Gel al kili. Ben senin ne zaman kötülüğünü istedim Furkan'ım?
Ne bu?
Ne zaman yani bana onu söyle de ki Uğur da sen bu zaman benim kötülüğümü istedin de. Int show mu? Int yazıp chatte olanların sesi kulağıma geldi. Kulağıma kulağıma. Abi Ward vardı. Ward Trix 2022. <laughs> Her gece gurbette gibiyim. Uyku bilmez yorgun bu bedenim.
Kanka Shaco buraya geliydi.
Tamam zaten ya ben alıştım tapta tek oynamaya. Ben öldüm.
Tapa doğru yürüyorum. Suya doğru gelirsen.
Kanka ne suyu doğru. Ben çıkacağım oyundan ya. Şaka yaptım kanka. <laughs> Ama ölürsem vallahi çıkarım kanka. Hadi Pyke!
Kanka sen her şey... Ah. Ne pike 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 pike.
Oy, bu adam benim babam işte.
Kanka sen... Kanka sen de her şeyde çıkıyorsun oyundan ha.
<laughs> Seni gıcık etmeye çalıştım. Kanka please please let me farm. Rix'im ya best Rengar'dır ha.
Aha.
Oy babam Rix.
Oyna lan Pyke. Ne oluyor orada?
Hayır işte bu bebeğim.
Ay!
Let's go.
Lol.
Aa Soraka ulti. I just got it no.
Ha.
Soraka ultisi var diye yaptım ama. Adam wave'i de kaybetti, ondan çok sevindim chat. Oh be. Abi efendim. Yine karşı jungle oynuyor, bizi izliyoruz. Ayı çıldırdı, harbi çıldırdım ha.
Oy. Ha?
Ha ultim gelse oranın ya. Ultim gelse Darius'u köşeye itecektim. Shaco'nun gırtlağına o uzun Xin Zhao'nun spear'ı var ya böyle. Mızrağı alıp kaldıracaktım havaya, sonra yere koyup kafasına bam bam diye geçirecektim yerde. İşte gelmedim. Allah'ım bu League of Legends artık bana zor gelmeye başladı ya. Neyse anla ki der geçeriz yani. Kanka top GG haberin olsun.
Çıkma kanka dur.
Çıkacağım birazdan oyundan. Gank yok mu ya? E o zaman duo girmeyelim. Aynı anda başlatalım kanka. Furkan. He? <laughs>
Oyun oyununa mı düşelim?
Aynı oyundaymış gibi Discord'dan konuşuruz kanka. Şu an yaptığımız gibi yani. Neyse ki adam oyunu taşıyor. Chat. Trixus Diana'sı. Gördün mü? Korkun yani.
<laughs> İlk önce böyle vuruyorsun sonra. Tamam çok vurdum.
Taşıyorsun ama. Blue'yu sal sal. Bak işte yaptığın. Gel gel.
Kanka ne bu niye salayım anasını?
Gel gel. Gel sana tapta kill vereceğim gel.
Tamam şunu bir bekle 11 olacağım.
Gel tapta sana kill vereceğim.
Tamam geliyorum.
Söz.
Tabii efendim.
Tabii efendim. Gel oğlum gel, sen abini dinle. Profesyonel Xin Zhao Panky.
W flash'ı gördüm.
Dert dökecek dostum olmadı ama gelip benim kurtaracak bir jungle dostum var Allah'tan ya.
Oy. Bak.
Oy oy baba baba oy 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 baba baba oy oy baba baba.
Kanka karşı mid lane'in skora bak.
Trix yardım et, Trix yardım et, Trix yardım et, Trix yardım et.
Geliyorum geliyorum. Suya doğru suya doğru suya doğru suya doğru. Gel gel Pyke de geliyor.
Anlat. Salak ne yapayım, neyin tribinde.
Ah manan olsa var ya.
Oy Pyke yapıştır oğlum onu. Burada burada. Oy babam Rix. Ararım ha.
Kanka karşı midin bir skora baksana.
Kanka o çocuk boosted. Daha deminki ahri ha chat bu gerizekalı. Ha. Abi bu bant yayını. Ne zaman Xin Zhao top oynadığımı gördün ki? Başlığa aldanıp gelen kardeşlerim, burası Panky yayını. Tryhard yazılır, tryhard yapılmaz. <laughs> Gel gel. Oy gel. 1, 2, patlar bebeğim.
Ay Senan Oğuz. Burada bir şeyler olayı. Aha Shaco atladı işlerine.
Geldim geldim.
Onu satayım. Gidin lan buradan.
Ne vur lan bir tane.
Ah öldü öldü öldü.
Oğlum bu Xin Zhao ne biçim bir Xin Zhao la kanka. Ama farmda bırakmayalım ya.
Bounty de aldı.
<laughs> Hava kılıcı açmış savaşçı gibi. Hua! Diye öfkeyi bastım. Şako. Zık, zık, zık. Örümcek mızrağını aldım böyle. Gırtlağına böyle. Brrr, ey yak.
Ey ya. Dead Dance de bitsin. Char oturdu ama ha, fark ettiniz mi onu çetim? Char'ın oturuşunu hisseden var mı ya? Char baksana abi ben oturdum diyor.
11'de şey 3. item'ı ne alıyoruz?
Allah ikinci itemi görürsek Shaco geldi. FF.
<laughs>
Gelmemiş. <laughs> Char oturdu. Dead Dance'den sonra fena bir oturma yaşayacak Char. Onu söyleyeyim size.
Kanka Shaco burada.
Pyke gel oğlum. Gel oğlum Pyke. Oğlum nereye gidiyorsun? Oğlum Pyke neredesin?
Kanka burada kapışıyorlar.
Neredesin? Bir tane daha, bir tane daha. Hadi oğlum hadi. Xin Zhao vur. Hoppala. <laughs> Girsin oğlum, Xin Zhao Darius'u yalnız counterlıyor olma ihtimali var ha.
<laughs> İçine giriyorsun ya böyle.
Evet. Ben bir de şey alsam demek ki Executioner. Adamdan hiç kaçmama gerek yok ha. Gold farkı yazıyor aynen. Level, gold. Challenger'a göre şu an az gold kasmışız. CS'im de az. Kill Participation'ım da az. Vision'ım da az Challenger'a göre. Bakayım bronza göre nasıl? Gold'a göre. Gold'a göre bile az. <laughs> Şimdi biz gold yapalım. O zaman daha programı ona göre ayarlayalım. Oy oy hop hop. Oynamadık mı peki buraya?
Oy. Heal lan, heal lan. Aha.
Oğlum o ne lan, arkamda Priest Pam var ha.
Pipe. Pipe.
Sen Priest Pam'ı tanıyor musun Hatred klanından? 0-0'ın Priest'idir.
Yok.
Arkanda ondan var işte kanka tabi.
İyi mi?
Priest Pam. Herkes bilmez. Abi senin çar bu sefer benim yüzüme oturdu. <laughs> Çar şimdi oturdu ama oyun bitecek ya. Çarım oturdu, oyunum bitti. Helal oğlum. Hop Bokrix geldim oğlum geldim.
Oy.
Helal oğlum. Legendary mi? İlk defa görenler subhanallah desin.
<laughs> Felix oyun mu takıyor? Aa, ne yapıyor bu?
Bak Xin Zhao taktiği gösteriyorum size chat. 3 oldu mu atladınız, zınk ultiye bastınız, girdiniz böyle hepsi uçtu. Anladın mı Xin Zhao taktiğini?
Öldü hepsi bunların.
Oyunu kapattırtan helal Trix'em.
GG.
Harikasın oğlum.
Peki geldi mi?
Geldi geldi vallahi geldi. Geldi hadi. Of yetsin değil mi bu kadar arkadaşlar bugün ya. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı Ramazanlar ve devamında herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Allah kabul etsin güzel kardeşlerim. Ben Deniz, Uğur abiniz kaçar. Allah'a emanet olun. Bay bay.